Selam güzel dostlarım. Kanal hayırlı cumalar, cumamız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun inşallah. Yorumcunuz Derman Ana kanalıma hoş geldiniz. Allah her birinizden ayrı ayrı razı olsun dostlarım benim. Niyetlerinizi tutun, suyun enerjisiyle bütünleşelim. Niyetlerinizin inşallah bütünün en yüksek hayrına olsun güzel dostlarım benim. Tekrardan hayırlı cumalar, cumamız mübarek olsun inşallah. Bugün genel olarak evet niyet ettim. Sana uyanı kabul eyle, uymayanı gönder evrene. Genel olarak niyetleniyorum. Bütünün en yüksek hayrın olsun. Sizler de dediğim gibi niyetinizi tutun. Suyun enerjisiyle bütünleşelim inşallah. Niyetlerinizin en yüksek hayrına olsun. Güzel dostlarım benim. Ya Allah, Bismillah, hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen benim güzel vekilimsin. Rabbim bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği suyuma davet ediyorum. Sizlerin her birinizin ayrı ayrı niyetini niyet ederek niyetleniyorum. İnşallah dediğim gibi bütünün en yüksek hayrını olsun. Sana uyanı kabul et, uymayanı gönder. Evet. Sizlerin enerjisiyle, kendimin enerjisiyle, bir de suyun enerjisiyle bütünleşelim inşallah. Aldım kabul ettim deyin ki daha çabuk tesirini göresiniz niyetlerinizin, dileklerinizin. Evet, bir gelişme, bir oluşum bekliyorsunuz. Evli veya bekarlar. Genel olarak niyetleniyorum. Allah her şeyin en hayırlısını nasip eylesin inşallah. 3-5 basamaklı bir merdiven. Uzun zamandır niyet ettiğiniz, kendiniz veya sevdiklerinizle olabilir niyetleriniz. Genel olarak üzerinizde düştüğünüz bir konu henüz hayata geçiremediğinizle ilgili olabilir. Çünkü merdiven basamaklı olarak yansıdığı için bir yükselme, bir başarı anlamına geliyor. Benim kendi yorumuma göre bir şeyleri çözümlememiş kalmış ama bunu çözeceksiniz. Neyse o çözümlemediğiniz, çözümünü bulamadığınız ama başlamış çözeceksiniz. Birkaç kişiyle ilgili iletişime geçip görüşmeleriniz olacak. Allah'ın izniyle inşallah niyetinizin yolu açık. Her daim açık olsun inşallah.
Yine burada sürekli arkanızdan bir dedikodular yapılıp duruyorlar. Daha önce de siz çok şey duymuşsunuz bu arkanızda dedikodu yapanlarla ilgili. 3-5 kişi bir olmuş hakkınızda canınızı yakan, senin kul hakkına giren, niyetini sömürenlerle ilgili bir şey duyacaksın. Ama şunu da söylemek isterim ki oh olsun demeyeceksin. Sadece hak, adalet, yerini buldu diyeceksin. Bu buğday tenlerde, yüzünde veya elinde hafif bir leke veya ben olan bir kişi size iftirayı atan, onun senin canını sıkan bu kişiyle ilgili bir sıkıntı daha alabilirsiniz. Bu dönemlerde biraz tedbirli olun ama bu kişiye bir musibet gelecek. Siz her zaman bu kişinin yanında olmuşsun. İyi gününde, kötü gününde her daim yanındaymışsın ama tabii ki haliyle şöyle düşünecek olursak gerçekten çok canını yakmış ve çok üzülmüşsün. Hak ediyor musun? Asla. Hak etmediğin şeyler yaşattığı için çok üzülüyorsun. Yine burada bazı bir şeylere sıfırdan başlamaya ama başlamak gibisin ama korkuyor gibisiniz. Kaygı ve endişeniz var. İkizler veya teraziler, koçlar, hayırdır? Biraz ruhunuzu özgür bırakın. Çünkü ikizler biraz gelgitli, teraziler bir şeyleri dengede götürme, koçlar desen ama hareketlidir. Attığı adımları bilir ama hayırdır bu dönem biraz ruhunuzu özgür bırakın. Ferah içinde olacaksınız Allah'ın izniyle. Ama dediğim gibi ikizler, teraziler şansa ve duaya ihtiyacınız var bu dönemlerde. Sanki yıldızlarınız biraz düşük. Ense veya alın kısmıyla ilgili bir baş ağrısı yaşıyorsunuz. Bununla ilgili daha önce size bir işlem yapılmış gibi görünüyor. Yıldızınız da o yüzden düşük, sıkıntıları bir mıknatıs gibi kendinize çekiyorsunuz. Aksilikler var ama dediğim gibi biraz şansa, biraz duaya ihtiyacınız var. Siz bunların da üstesinden geleceksiniz çünkü güce sahipsiniz. Artık toplayacaksın kendi kendini, diyeceksin ki ben bu halde nasıl olabilirim deyip başlayacaksınız güç elde etmeye. Yine iki ayrı yerden bir kapılarınız açılacak.
Kapılarınız aç. Birinci kapı yüzünüzü güldürecek. Diğer kapı ise daha vakti var. Şöyle 3-5 vade gibi. Ama ben derim 3-5 veya ay sonrası haftada olabilir. Ama yolunuza çıkacak, niyetinizde olan her ne ise bu kapı, dilek kapınız açık. Ama kalbiniz ferah değil. Biraz rahat, ferahlamanız, biraz da rahatlamanız lazım. Çünkü kendinizi çok sıkıntıya sokuyorsunuz. Sıkıntı, keder var üzerinizde. Çok da gözyaşı akıtıyorsun. Şu an enerjiniz sanki sıkışıp kalmış. Evet, bazı şeylerde haklı olabilirsiniz. Çok şeylerle mücadele ediyorsunuz. Bazı sıkıntılar, problemler çok yoğun, belirgin çıkan bir durum var. Bir şeyler bekliyorsunuz. Çok zorda kaldığın her ne ise ferah olsun, aydınlanma. Bu beklediğin zor gibi gözüken şeyle ilgili bir gelişme yaşayacaksınız. Sadece çok bunalmışsın. Ondan da biraz önünü kapatıyor gibisiniz. Kitlenip kalıyorsunuz. Bu iş kapısı veya devlet kapısıyla ilgili de olabilir bir beklentiniz. Onun önü de açık, ferah. Dediğim gibi biraz yüreğinizi rahat bırakın. Oluruna bırakın ki bazı bir şeyleri yolunuz açılsın. Olumlu olan şeyleriniz olumlu olarak yansısın. Evet, kaderinizde, kısmetinizde nasıl biri gözüküyor? Burada kafası karışık bir insan. Sizle alakalı sanki aklındaki kişiye niyet ettiyseniz kafası çok karışık ya da bir başkaları tarafından çok karışık bir karma aşamasında. Niye karar vereceğini bilemiyor. Ya tanıdığın, daha önceden tanıdığın insan veya da bu kişi sizin kaderinizde ama. İşte kafa karışıklığı, gelgitler, bir de etrafın kafa karıştırması var. Onlar da etki ediyor. Çok karışık bir karar aşamasında ama bu kişi sizin kaderinizdeki kişi. Aslında sizin de şöyle odaklandığımızda sizin de kafanız bu kişiyle alakalı karışık. Sizin de onun da kafası karışık. Bu kişi belki yeni bir kişi, bir karma enerjisi yansıdığı için gelgitleriniz oluyor. Şu anda sizi uzaktan yakından izliyor. Adım atayım mı atmamak gibi yani bir karar verecek. Ya da aklındaki kişi ya da bu yeni tanışacağın kişi niyeti ciddi ama ciddi düşünen, ciddi kararlar veren, nerede ne zaman adım atacağını çok iyi bilen bir kişi.
Ciddi duyguları netleşince bambaşka bir insan çıkacak sanki karşınıza. Teklifte size çok yakın geliyor. Teklifte bulunacak iki vade görünüyor. Nisan, Mayıs gibi aylarında bir teklif gelecek. Bu kişi resmi devlet dairesinde veya ciddi bir konumu olan bir kişi. Çünkü çok oturaklı, çok beyefendi bir yapısı var. Nerede ne zaman konuşacağını, nerede ne zaman adım atacağını bilen bir kişi. Ama sadık, kendinden de çok emin. Kararları da net, kişiliği oturmuş bir kişiliğe sahip. Sanki size bir mucize gibi olacak. Ruh eşi gibi. Yakında sanki bir kutlama, özel bir gününüzde, doğum gününüz gibi öyle bir şeyde de bir sürpriz, çok güzel bir sürpriz olabilir. Bir mucize gerçekleşecek inşallah. Yüce Rabbim sonu daim eylesin. Amin diyelim. Aldım, kabul ettim deyin ki bazı şeyleriniz netleşsin inşallah Allah'ın izniyle. Ama şu anki enerjiye odaklandığımda gerçekten güzel bir enerjiler, güzel bir gitgeller var ama güzel enerjiniz, yolunuz aydınlık. Aklınızda, kalbinizde, niyetinizde elbette biri var. Düşündüğünüz, olur mu olmaz mı dediğiniz, bir şeylerin netleşmesini istediğiniz, niyetlerinizle ilgili aranızda çok güzel bir bağ ve de çok güzel bir enerji şu anda gerçekten suyun berraklığı, suyun dalgalanma şeyine göre söylüyorum. Çok güzel bir enerji. Ama kaderinizdeki, bu kaderinizde olan bir kişi, kader bağınız bir görünüyor. Aklında sevdiğin olan, sevdiğiniz kişi, aklınızda sevdiğiniz kişi, niyetinizle ilgili olan kişiyle bir gözüküyor. Biraz daha yol var gibi gözüküyor ama birleşmek için biraz daha yol kat etmeniz gerekiyor. Tabii niye? Daha birbirinizi tanıma, birbirinize müddet vermeler, daha iyi, kötüyü ayırt etmek için onlarla biraz dediğim gibi yol kat etmeniz lazım. Bir engel ayrıyeten de bir engel gözüküyor.
Bu aile tarafından ama. Biraz çaba yapılması gerekenler var. Çaba olmadan hiçbir şey olmaz. Tabii ki bazı inişler olacak, çıkışlar olacak. Kadersel olarak bağınız çok güçlü. Sevgi bağınız da çok güzel, enerjileriniz de çok güzel ama bir aile olarak aile tarafından bir engel görünüyor. Ondan dedim biraz çaba. Gerek yapılma gerekenler var neyse. Tabii çaba olmadan hiçbir şey olmaz. Bazı sınavlardan geçmek gerek. Bu süreci geçtikten sonra bir sanki ilerleme olacak. Adım adım daha iyi tanıyacaklar. Daha ailede ne kadar karşıda çıksa tanıdıkça içlerine sinecek Allah'ın izniyle inşallah. Bu bir vade görünüyor. Bir vade içerisinde sanki bir niyet, bir sürece gireceksiniz. Ne kadar ağırdan da ilerlemiş olsa bile bugüne kadar ama bundan sonrası sizin için biraz hızlanmalar olabilir. Yine niyetinizle, bu dileğinizle ilgili 7 rakamı yansıdı. Yedili vadeler sizin için bu aralar çok önemli olacak. Yedili rakamlara bir dikkat edin. Belki de söz, belki nişan veya bir düğün gibi yedili bir rakam. Vade olarak değil, sade yedili bir rakam olarak yansıdığı için bu yedili bir rakama biraz dediğim gibi önem verirseniz iyi olur. Takip ederseniz, çünkü bir ay içerisinde bir şeyler netleşecek. İnşallah dediğim gibi Rabbim o güzel yüreğinizle, o güzel kalbinizle, o mücadelenizle, o sabrınızın inşallah sonu selamet olur. Tutmuş olduğunuz niyetler, dilekler inşallah tez vakitte kabul olur. Aldım, kabul ettim deyin ki niyetler, niyet çok önemli. Gerçekten düşündükçe niyet çok önemli. Karma enerjiler, gel gitler olarak düşündüğü zaman bu evli veya bekarlar olarak genel olarak niyetlendiğim için kimin niyetine uyuyorsa aldım kabul ettim desin, uymuyorsa gönder evrene. Sevdiklerin içinde olabilir, evladın içinde olabilir, herkes. İlla sizin kendinizle ilgili de olmayabilir yani. Kimin için niyet tutarsanız tabii niyetinizi net olarak ama genel olarak olduğu için tabii biraz karma olarak zorlanabiliyorum. Ondan da işte dilimin döndüğünce anlatmaya çalışıyorum güzel dostlarım benim. Aldım, kabul ettim. İnşallah niyetlerinizin en yüksek hayrına olsun. O güzel gönlünüz, o güzel kalbinizle olsun her şey.
Evet, bugünlük de dediğim gibi dilimin döndüğünce bazı bir şeyleri aktarmaya çalıştım. Ama şunu da söylemek istiyorum. İzleyen çok ama beğeni çok az. Neden bunu da bilmiyorum. İzliyorsan beğeni de yapmayı unutmazsan sevinirim inşallah. Bir alma verme dengesi kurmamız gerek aramızda. Evet, sizlerle iyi ki sizlerleyim, iyi ki sizleri tanımışım, iyi ki bir sizlerle olduğum için büyük bir aile olduk. Hepinizden tekrardan tekrardan bu mübarek günün yüzü su hürmetine hepinizden Allah razı olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Dualarınızı, niyetlerinizi inşallah sonuna kadar daim olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Yüce Rabbim emanet ediyorum. Sizi Yüce Rabbim için seviyorum. Çünkü kalbi çok güzelsiniz. Niyetleriniz çok güzel. Ama bir bocalamalar bir oluyor. Dediğim gibi Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun güzel dostlarım benim.